Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz değerli dostlar. Daha öncesinde gerçekleştirmiş olduğum Ben Kendim Şahsen video serisi vardı. Bu seriyi bir tık daha farklılaştırıp tekrardan sizlerle buluşturmuş olacağım. Bu serinin tabii ki bir kısmı ofis içerisinde olacakken bir kısmı ise dışarıda olmuş olacak. Yani bir tık daha böyle artık farklı alanlara da açılmış olacağız. Yani farklı mesela sahil kıyısında, dağın başında gibi farklı farklı konseptlerle sizlerle birlikte olacağız değerli dostlar. İlk videomu özellikle çok fazla benden istediğiniz için nasıl ve neden kilo verdim üzerine gerçekleştirmiş olacağım. Şimdi benim kilo verme serüvenimde ya veyahut da işte sizin aklınızda eğer ki bir kilo verme durumu söz konusuysa şunu iyi bir şekilde gözlemliyor olmanız lazım. Birincisi neden? Yani ben kilo vereceğim ama bu ne gibi bir faktöre bağlı? Ben dış görüntümü beğenmiyorum. İşte ben farklı arkadaşlarım bana diyor ki çok fazla kilolusun. Veyahut da işte sağlığıma zararlı olduğunu düşündüğümden dolayı kilo veriyorum gibi farklı farklı algılar olabilir. Neden kısmı burada çok fazla önemli. Çünkü başkası için kilo vermek farklı bir durum. Kendi isteğinizle kilo vermek farklı bir durum. Sağlığınız için kilo vermek farklı bir durum bence. 118 kiloydum ben 2017 senesinde. Hala daha kanalda videoları bulunmakta. 7-8 sene önce çektiğimiz videolar hala da kanalda var, hatta 9 sene öncesindeki. O zaman çok fazla işlerle çok fazla meşguldüm değerli dostlar. O yüzden de çok böyle kendime vakit ayırma kısmım yoktu. O zamanlar bir kız arkadaşım vardı. Kendisi de sağ olsun bana hiçbir zaman işte sen çok kilolusun vesaire demedi. Hani birinin sizi tetiklemesi gerekir ya. O reaksiyon gerçekleşmedi bizde. Nasıl oldu peki? Yani hani nasıl başladım bu muhabbete dersen eğer ki. Bir gün o zamanlar işte Buca'da ofisimiz var. Kameranın önünden geçiyorum ama kameranın önünden geçerken de şimdi odanın tamamı eskiden yapay zeka teknolojisi falan yok. Komple sipsiyah biz ne yaptık işte süngerlerle falan çevirdik. Ben bir geçtim şeyin önünden, bilgisayarın önünden. Şimdi normalde kadrajı şu görmüş olduğunuz kısım kadrajdır. Bu kadrajı kaplamıyor olmanız lazım. Yani o kadar fazla kiloda olmuyor olmanız gerekiyor. Ben bir geçtim kadrajın önünden, kadraj komple kapandı. Oturdum ondan sonrasında bir de o zamanlar böyle çok da sakal da bırakmışım, tamam mı? Zaten yüzde böyle yüz yuvarlak almış artık böyle çok fazla kilo alan insanlarda özellikle surat da çok fazla şişer.
Dedim ki abi hani ne yapıyorsun? Ve kendine gel diye böyle bir telkinde bulundum kendime. Ertesi gün ben ofise şey aldım. Eliptik bisiklet aldım. Bir de koşu bandı aldım. Sonrasında ufak ufak başladım çalışmaya. Yani tabii o zaman daha sonrasında da kız arkadaşımla falan ayrıldık. Ama hani kız arkadaşım direkt olaraktan bana şey demedi. İşte zayıflasan iyi olur vesaire diye bir telkinde bulunmadı. Onun daha çok vermiş olduğu telkin şuydu. Tatlım kilolusun ama ona uygun gayet güzel kıyafetler var. Onlardan alabilirsin diyordu. Sonrasında tabii ki de ben kendi isteğimle ve bu şekilde kamera karşısına geçtiğimde artık bir nebze olsun kendim abi bak ne yapıyorsun diyerekten kilo verme sürecine başladım. Şimdi bu noktada şuna değinmekte fayda var. Bunu atıyorum işte sen bilgisayar başında beni dinliyorsun. 105 kilosun, 110 kilosun veyahut da 120-130 kilosun. Bunu arkadaşlar direkt olaraktan yemeği kesip gerçekleştiremezsiniz. Yani yemeği kesip kilo verdiğiniz takdirde çok fazla vücudunuz kilo aldığından dolayı esnedi tabii ki. Esnediğinden dolayı sporla yapmazsanız eğer ki daha sonrasında operasyon geçirmeniz gerekir. Bu yüzden de bunu hem boğazınızdan keserek elbette hem de sporla destekliyor olmanız lazım. Aksi takdirde sarkmalar gerçekleşir vücutta. Bu yüzden hani 10 kilo vereceksiniz, 15 kilo vereceksiniz, bu bir problem değil. Ama atıyorum 30-40 kilo vereceksiniz, bu problemdir ve bunu sporla destekliyor olmanız gerekiyor. Aksi takdirde problem yaşarsınız ve daha sonrasında hani ameliyat olmanız gerekebilir. Bunun akabinde 118 kilo ile başladığım bu macerada tabii ben 105'e, 104'e kadar falan geldim böyle. Kısa bir zamanda geldim çünkü zaten kilolu olan insanlarda özellikle çok fazla ödem tutar vücudunuz ve hızlı bir şekilde kilo vermeye başlarsınız. Benim uygulamış olduğum diyet Karatay diyetiydi. Ama Karatay diyetini direkt olaraktan Canan Hoca'nın göstermiş olduğu gibi uygulamadım. Çünkü Canan Hoca'nın bir tık böyle ağır bir diyeti var. Buradaki mantık şudur Karatay diyetinde. Glisemik indeksi düşük olan ürünler tercih edilir. Glisemik indeks de karbonhidratla çok fazla ilişkilidir. Yani bir meyvenin içerisinde, bir ekmeğin içerisinde ne kadar fazla karbonhidrat varsa glisemik indeks değeri o kadar yüksek olmakta. Glisemik indeks değerini çok fazla yüksek olaraktan beslenirseniz glisemik indeks değerlerinde, özellikle atıyorum ekmek mesela, tamam mı? Çok fazla tüketiyorsan eğer ki bunu baklavaya da benzetebilirsin. Bizim derslerimizde özellikle değinmiş olduğum noktalardan bir tanesi.
Çok hızlı bir şekilde acıkmaya başlarsın. Yani sabah kahvaltısında sen ekmek tüketip veyahut da karbonhidrat çok fazla alırsan eğer ki o zaman öğlen olduğu zaman çok fazla acıkmaya başlıyorsun. Acıkmaya başladığın andaki sebep de şu: İnsülin değerin çok fazla hızlı bir şekilde artıp çok fazla ne yapıyor? Düşüyor. Bundan dolayı da ne yapacaktır? Kan şekerini düşürmüş olacaktır. Ve sen acıkmaya başlayacaksın. Buradaki amacımız glisemik indeksi düşük olan besinleri tercih etmemizin sebebi daha geç acıkmayı sağlamaktır. Tabii burada şuna da gelmekte fayda var. Başkası için atıyorum bir kız arkadaşınız var veyahut da erkek arkadaşınız var. Ya işte Ahmet, ya işte Ayşe çok fazla sen kilolusun denilip de zayıflama yaparsanız bu fiyaskoyla sonuçlanır. Yani başkası için herhangi bir şekilde bu reaksiyonu gerçekleştirmeyin. Bunu kendiniz için gerçekleştirin. Ben aynaya geçtiğim zaman çok daha kendimi iyi hissediyorum veyahut da iyi hissedeceğim diyorsanız bu hareketi yapın. Tabii ki kilo arkadaşlar çok sağlıklı bir şey değil netice itibariyle ki ülkemizde obezite değerlerini biliyorsunuz oldukça fazlalaştı ve obezitede özellikle sürekli evde vakit geçirmek, işte ne bileyim televizyon karşısında sürekli vakit geçire geçire daha fazla yaygınlaşmış vaziyette. Bunu birincisi kendiniz karar verin. İkincisi sağlığınız için evet yapın. Üçüncüsü de arkadaşlar, yani baktığınız zaman aynaya veyahut da tamam sen sürekli kamera karşısında değilsin biliyorum bunu ama aynaya bakıyorsun neticede. Yani sabah uyandığın zaman bakıyorsun aynaya, gün içerisinde bakıyorsun, ne bileyim bir telefonda fotoğraf çekiniyorsun, bakıyorsun. Dolayısıyla hani kendini daha iyi hissetmeni sağlıyor. İşte Ahmet demiş, yok Ayşe demiş vesaire. Başkası için bir hareket gerçekleştirmeyin. Bunu kendiniz için gerçekleştirin. Şimdi ben 118'den daha sonrasında işte 105'e düştüm. Sonrasında bir tabii 105'e düşmem 2-3 ayda falan gerçekleşti. Yıl oldu işte 2018-2019. Sonra bir 10 kilo daha verdim. Sonra da işte geçen seneye kadar, yani geçen seneden kastım işte Şubat'a, Mart'a kadar filan yaklaşık 95 kilo filandım. Bir dönem tabii askere gittiğimde askerde çok fazla koşturduğunuz için çok fazla işte yemek yemiş olsanız bile ne yapıyorsunuz? Kilo vermeye devam ediyorsunuz. 89'a kadar düştü ama daha sonrasında tekrardan aldım. 95 kilo netice civarındaydım ve Şubat'tan itibaren de yine yaşantımda belirli kararlar almam gerekti. Bu kararlar çerçevesinde de kendimi çok fazla özellikle baktığımda, hani videolarıma baktığımda, biz özellikle videoları çok fazla izlerim ben kendi videolarımı. Ne yapmışım, ne etmişim, nasıl gözüküyorum acaba falan diye. Bu çerçevede tekrardan bir daha bir radikal karar alaraktan 95'ten 76-77'ye kadar, şu an 76-77 civarındayım.
Bir düştüm ama bunu sporla gerçekleştirdim. Yani bunu direkt olaraktan arkadaşlar birden verme gibi bir durum söz konusu değildi. Peki ben nasıl verdim bu kiloyu? Yani 95'ten 76'ya nasıl düştün abi? Hani 19 kilo var. Arada fark var diyeceğiz. Akşamleyin ben yemeği çok seven bir insanım. Akşamleyin işte atıştırmalık vesaire, işte tatlıdır vesairedir. Çok fazla böyle hani çok fazladan kastım çok az aslında ama az miktarlarda da olsa tüketen birisiydim. Onu kestim. Özellikle işte çay vesaire onları içebiliyorsunuz zaten, bir problem olmuyor ama saat 5'ten sonrasında yemeği kestim. 5'ten 6'dan sonrasında yemeği kestim. Ve tabii düzenli olaraktan da yürüyüş ve spor üzerine de devam ettim. Özellikle yürüyüş kısmı çok fazla önemlidir. Çünkü ben bir dönem home office çalıştığım için sürekli evden çalışıyordum. Ve ofis olmadığında arkadaşlar sürekli evde, sürekli evde bir süre sonrasında spor aletinin üzerine çıksan bile bu senin motivasyonunu çok fazla düşürüyor. Bundan dolayı da ofisin oluyor olması çok fazla etki. Yani kilo vermede olsun, motivasyonunuzu arttırıcı etki olsun. Bu yüzden her zaman söylerim. Mezuna kaldıysanız da eğer ki bir odanın içerisinde çalışıyorsanız, arkadaşlarınız kazanmış olabilir üniversiteyi ama mutlaka arkadaşınız olmasa bile gidin kafeteryada oturun, bir kahve için, alın bilgisayarınızı, orada en azından tek başınıza oturuyor olsanız bile çevrenizin değişiyor olması çok fazla önemli değerli dostlar. Bunu lütfen ama lütfen haftanın 2 günü gerçekleştirin. Emin olun çok fazla bunun dönütünü almış olacaksınız, karşılığını almış olacaksınız. Daha sonrasında işte 76'ya düştük. Fakat nasıl beslendiğimden bahsedeyim şimdi size. Şimdi beslenme kısmı bir tık böyle zor olabilir. Yani başlangıçta zor olabilir. Fakat sonrasında yaşam standartı haline getirdiğiniz zaman bir problem yaşamıyorsunuz. Bu arada düzenli olaraktan kan tahlillerimi yaptırıyorum. Kan tahlillerimde herhangi bir problem yok. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir diyetisyene gözükebilirsiniz veyahut da diyetisyen eşliğinde kilo verebilirsiniz. Ben diyetisyen çok fazla sevmediğim için bu yüzden gitmedim. Çünkü diyetisyen 5 öğün, 6 öğün veriyor ve benim bunu yapacak maalesef ki vaktim zamanım yok. Sürekli sık aralıklarla beslenmenizi öneriyor. Karatay diyeti ve işte Dukan diyeti gibi işte glisemik indeks diyetlerinde özellikle 2 öğün beslenildiğinden dolayı benim daha fazla işime geldi bu. Ama siz isterseniz tabii diyetisyene gidebilirsiniz değerli dostlar. Ben sabah kahvaltısında 3 yumurta yiyorum. Bu yumurtayı isterseniz normal lop yumurta veyahut da kırma yumurta şeklinde gerçekleştirebilirsiniz. Bir problem yok. Bir avuç içi kadar peynir yiyorum. Bir çay bardağı kadar ceviz tüketiyorum. Normalde ceviz çok önerilmez diyetlerde fakat omega 3 kaynağı olduğu için ceviz herhangi bir şekilde kilo aldırmıyor değerli dostlar.
Ve 10 tane zeytin tüketiyorum. Aynı şekilde kuru meyveler özellikle çok fazla vardır Karatay diyetinde çünkü bunların glisemik indeksleri düşüktür. Kuru kayası, incir gibi bunları bir tane tüketiyorum sabah kahvaltısında. Çayımı içiyorum ama şekersiz. Ben zaten çayı yaklaşık 7-8 seneden beri şekersiz içiyorum. 118 kiloydayken de arkadaşlar yine şekersiz çay tüketiyordum ama baklava yiyorduk, künefe yiyorduk vesaire. Ondan dolayı bir şey değişmiyordu yani. Bunun akabininde sabah kahvaltısında mesela Karatay diyetinde ekmek yoktur. Ben ara ara tüketiyorum ekmeği ama her gün düzenli olaraktan mesela bir tane peksimet tüketirim. Peksimeti çok fazla bilmeyen arkadaşımız olabilir. Peksimet ekmeğin kurutulmuş halidir. İçerisinde bir tık daha böyle az kalori olduğundan dolayı peksimet tüketirim her gün. Bir de kızarmış ekmek hissiyatı verdiği için bana o yüzden çok fazla severim peksimeti. Tabii bu kimi zaman simite kayabiliyor. Kimi zaman boyoz çok nadir. Ayda bir kere falan boyoz yiyorum. Ama cılkını çıkartmamak kaydıyla. Yani boyoz yiyorsam eğer ki 3 tane boyoz yemiyorum arkadaşlar. Bir tane boyoz yiyorum. Anlatabiliyor muyum? Veyahut da kumru mesela, tamam mı? Bazen ben sabah kahvaltısını her zaman evde gerçekleştiririm. Bu yüzden de dışarıda çok fazla sabah kahvaltısı yapmam ama dışarıda yapacaksam eğer ki o zaman kumru yerim. Veyahut da gevrek yerim. Yani sizin tabirinizde simit. Bizde gevrek zaten. Ha. Böyle hep gevrek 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 diye diye. Sabah kahvaltısında domates, salatalık ama domatesi şu an çok fazla tüketmenizi önermem. Çünkü malumunuz kış ayında olduğumuz için her şeyi kararında tüketmekte fayda var. Yani sezonunda tüketmekte fayda var. Bunun akabininde öğlenleyin bir şey yer misin dersen yemiyorum ben öğlenleyin bir şey ama tabii ki bu sizi çok fazla yoracaktır. Yani öğlenleyin bir şey yemiyor olmak. Burada da Karatay'ın önermiş olduğu kavrulmamış olmak kaydıyla fındık, badem, ceviz, kuru yemiş özellikle tüketilebilir öğlenleyin. Akşam yemeğinde 5 gibi 6 gibi falan yiyorum. Akşam yemeklerinde özellikle işte tavuktur, ettir. Özellikle mesela sebze yemekleridir. Bunları tercih ediyorum. Yine akşam yemeğinde hiçbir şekilde ekmek yemem. Pilav, makarna mesela yok şeyde, Karatay'da ama ben pilav da yiyorum, makarna da yiyorum. Tabii ki de cılkını çıkartmamak kaydıyla. Mesela hani annem mesela yemek yaptığı zaman koyar tabağa, tamam mı? Böyle pilavı doldurmuştu ama ben pilavın yarısını yerim. Onun yani belirli bir çerçevesi var, o çerçeveye uyarım. Özellikle bulgur pilavı çok fazla Karatay diyetinde vardır. Bulgur pilavı yani özellikle bulgur çok fazla sağlığa yararlı bir şey olduğu için bulgur tüketmenizi tavsiye ederim. Bunun akabininde özellikle yoğurttur, işte protein ürünleridir, süttür tüketebilirsiniz. Bunda herhangi bir sınırlama yok arkadaşlar. Yani olabildiğince karbohidrat kısmından uzak durmanızı tavsiye ediyor. Bu hem sizin sağlığınız açısından önemli hem de daha rahat bir şekilde kilo vermenizi sağlayacaktır. Tabii ki Yani pilav makarna yemeyecek misin? Yiyebilirsin ama cılkını çıkartman dediğim gibi. Mesela makarna yiyorsam eğer ki o makarnanın tabağı, yani bütün tabağı komple yemiyorum. Çünkü anneler bilirsiniz arkadaşlar tepeleme koyarlar. Ben de onu kendime göre ayarlayıp o şekilde yiyorum. Bunu hayat standartı haline getirdim. Sabah ve akşam besleniyorum ben. Peki niye iki öğün beslenin diyor Karatay? O da şu şekilde. Vücutta bir leptin hormonumuz bulunmakta. Leptin hormonu da yağ yakıcı bir hormondur. Bu hormonun salgılanması için öğünler arasında çok fazla zaman dilimi oluyor olması lazım. Bundan dolayı Karatay öğünler arasında çok fazla zaman aralığı bulunmasını ister. Yani bu aralıklı oruç muhabbeti gibi düşünün arkadaşlar bunu. O hormonun salgılanması için büyük bir ara olması lazım. Yani siz sürekli sık sık beslendiğiniz zaman o hormon salgılanmıyor. Bu yüzden de yağ yakımınız yavaşlar. Bunun hızlanması için de iki öğün beslenmeniz gerekiyor ki bana yetiyor zaten. Tam benim böyle hayat standartıma uygun bir şey. Bu arada ben tabii kiloluyken gecenin üçünde pizza mı ararsın, işte hamburger mi ararsın, ne ararsan ben yiyordum arkadaşlar. Bunlardan uzak durmanız gerekiyor. İşlenmiş gıdalardan uzak durmanız gerekiyor. Özellikle paketli ürünlerden uzak durmanız gerekiyor. Paketli ürünlerin çok fazla yani yararı yok. Ama atıyorum hurma içeren ürünler. Hurma içeren biliyorsunuz ki arkadaşlar doğal ürünler var. Onları tüketebilirsiniz. Marka ismi vermeyeyim şimdi. Onları tüketebilirsiniz. Hurma şeker zaten aslına bakarsanız ama doğal bir şeker olduğu için tüketebilirsiniz. Bir problem yok ama bir tane yiyeceksiniz. 2-3 tane yemeyeceksiniz. Bir tane yemeniz önemli arkadaşlar. Bunları da söylemiş oldum. Yani dediğim gibi bu şekilde besleniyorum ve beslenmeme özen gösteriyorum. Haftanın işte 3 günü, 4 günü özellikle sporu yapıyorum. Evde yapıyorum sporu. Ağırlık çalışıyorum ve aynı şekilde kardiyo özellikle yapıyorum. Çok fazla ben sporun cılkını çıkartma taraftarı değilim. Herhangi bir şekilde ya ben kendim biyoloji öğretmeni olaraktan nacizane tavsiyem çok fazla cılkını çıkartmayın spor kısmında. Yani işte protein tozu kullanayım, onu kullanayım, bunu kullanayım. Bunların tamamı arkadaşlar çok tavsiye ettiğim şeyler değildir. Tabii ki kullanan olabilir ama ben kendimce o proteini gıdadan alma taraftarıyım yani. Tabii ki de o almış olduğunuz dozdan daha fazlasını alıyorsunuz ama normal işte protein tozu vesaire kullanarak bunu da yaktığınızı yani düşünüyorsunuz ama ben onun taraftarı değilim açıkçası. Ben normal protein alırken yumurta üzerinden, süt üzerinden, peynir üzerinden alma taraftarıyım. Veyahut da et üzerinden alma taraftarıyım. Tabii ki kişiye göre değişiklik gösterebilir bu muhabbet. Dediğim gibi ben bu şekilde gerçekleştiriyorum. Bunun akabininde Başlangıç aşaması zor olacaktır bahsettiğim gibi ama daha sonrasında güzel olacaktır ve aynaya geçtiğiniz zaman, mesela ben kamera karşısına geçtiğim zaman kendimi beğeniyorum. Yani giydiklerimi özellikle mesela şu an üstümdeki hem içimdeki hem de bu M beden mesela. Medium'a düşmek güzel bir şey. 3X large giyiyordum arkadaşlar. 3X large giyiyordum. Medium'a düşmek güzel bir şey. Yani pantolonda mesela 29 bedene düşüyor olmak güzel bir şey. 45'leri gördüğüm oldu. Yani siz düşünün artık. Güzel, yani keyifli ve 32 yaşında olduğumdan dolayı da neticede yaşımız geçiyor artık. Ve belirli bir yaştan sonrasında kilo almayı istemiyorsunuz. Ve kendinize değer vermeyi, kendinize bakmayı, giydiğiniz kıyafetleri değiştirmeyi. Evet, bir dolabı değiştirdim ben komple. Yani giymiş olduğum bir dolap arkadaşlar komple gitti. Neden gitti? Çünkü artık kıyafetler şey oluyordu yani. Bütün kıyafetlerim yani pijama tarzında oluyordu böyle bildiğin. Bakıyorsun böyle iki tane aras giriyor içerisine. Bunun kilo alma kısmındaki kısmı özellikle kötüdür ama kilo verdiğiniz zaman çok keyifli oluyor. Alıştım artık. Güzel bir şekilde ilerliyor. Tabii bundan daha fazlasını gerçekleştirmeyeceğim. Bu benim için bir sınırdı. Bu sınırı gerçekleştirmiş oldum. İnşallah siz de aynı şekilde bir hedef koyarsınız önünüze ve bunu gerçekleştirmiş olursunuz. İlk videomuzda bunun üzerine olsun istedim. Benim için önemli bir süreçti bu. Çünkü ben ilkokuldan beri çok kilolu bir insandım arkadaşlar. Yani ilkokuldan beri benim kilo problemim vardı. Bunu gerçekleştirdiğim için çok fazla mutluyum. İlerleyen süreçlerde farklı videolarda zaten bunu sizlerle birlikte bu değişimi işte farklı mecralarda veyahut da işte atıyorum dağın başında orada burada yürüyüş yaparken de güzel güzel konuşmuş olacağız. Evet, ilk videomuz bu şekildeydi. Sonuna kadar dinleyen varsa eğer ki teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki videomuzda farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim. Bu arada çalışmaya devam, aman bozmayalım. Sadece bu sizin için arkadaşlar bir motivasyon, bir teşvik olması adına kendinize değer vermenizi, kendinizi önemli hissetmenizi özellikle pozitif düzeyde yaratacağından dolayı benim önerdiğim bir konudur. Kilo problemi yaşayan arkadaşlar bunu dikkate alsınlar. Şimdilik hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.